Bir şey lazım. Hani hepimiz biliriz de bir şeyi hiçbirimiz ikrar edemeyiz. Daha doğrusu onu o şekilde adlandırmak olmaz ya. Şimdi ben pek çok şeyle kendini karikatürize etmeyi de tercih etti. Fakat şu son günlerde Rasim Ozan Kütahyalı'na çok ilginç şeyler yaptığını görüyorum. Aslında hepimizin bildiği ve adlandıramadığı bir şeyi mesela dünkü programında baktım Rasim bir şey diyor. Diyor ki bak herkes biliyor ama söyleyemiyor. Ben herhangi bir vazifem yok. Devletli değilim, hariciyeci değilim. Ben açık açık söylüyorum kardeşim diyor. Cumhuriyet başka bir fazladır. İkinci Cumhuriyet resmen kuruldu diyor adam. Şimdi biz tabii bu içinize siniyor sinmiyor bu şeyler. İkinci Cumhuriyet olarak adlandırın adlandırmayın ama şu bir hakikat ki şu andaki Türkiye 10 sene evvelki Türkiye'den başka bir Türkiye. Kurumlarıyla, yönetimiyle, varlığıyla, hedefiyle, misyonuyla, vizyonuyla, oynadığı yeriyle falanıyla filanıyla, kendini konumlandırdığı jeopolitikle ve bunun artık ikrarının şöyle bir faydası var. Özgür Özel'in şikayeti, Kürt açılımını ben yaparım deyişi vesaire dirençler. Bak bunların hepsinin tıkanıp patladığı bütün aşamaları aşsa tıkanıp patlayacağı bir nokta var ki dünün Türkiye'sine ait reflekslerle bugünün Türkiye'sine ait şeyler yapamıyorsun. Bak güncelleme geldi. 14. güncellemesini yaptım bunun. 7. güncellemeye ait programı açamıyorum ben artık. Güncelleme geldi. Maalesef.
Özgür Özel benim telefon gibi güncelleme kabul etmiyor artık.
Yaşlanmıştır, tazeleyelim.
Aha, ondan işte yani.
<laughs>
Direniyor seninki.
Ez cümle buradaki tartışmaların hepsi hırsızlık üzerinden konuşuyoruz. Sair şeyler üzerinden konuşuyoruz. Doğrudur, yanlıştır. Hırsızlıktan adam içeri mi girer diyen var. Sen de doğru söylüyorsun abi diyorum. Ve lakin geldiğimiz bir nokta var, bu da şu. Siz dünün cumhuriyetinin, yani birinci cumhuriyetimizin sorun oluşturduğu bir takım alanlar var ya, bunları sorun olmaktan çıkaracak bir şeyle karşılaşıyorsanız bu o devrin refleksiyle gerçekleşmiş bir şey değil. Böyle okumayın. Şikayetinizi de öyle yapmayın. Yani Osmanlı devrinde Kürtler bir sorun mudur Cumhuriyet öncesi? Majör bir sorun. Aleviler sorun mudur? O anlamıyla değil. Yani günümüz anlamıyla değil, sisteme entegrasyon anlamıyla. Orta sınıf Türk sorun mudur? Zaten değil. Başka bir şey. Şu an sistem ilginç bir şekilde step by step, adım adım kendi içinde sorunlaşmış, o devirde sorunlaşmış bir takım şeylerle yüzleşiyor. Bak git istediğine şikayet et bu saatten sonra. Şu saatten sonra senin şikayetinin muhataplarının Aynı şekilde muhatap olamayacakları bir yapı var. Bunun adını Rasim 2. Cumhuriyet koyuyor. Sen yeni yüzyıl, yeni Türkiye yüzyılı diyorsun. Kimisi yerli milli siyaset diyor, kimisi bir başka şey diyor ama tek bir hakikat var ortada. Tamamen değişti ortada. Yani sistem tamamen değişti.
Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.